Herkese merhaba arkadaşlar. Afyonkarahisar il sınırına gelmiş bulunmaktayım. Bir kırk beş dakika mola vereceğim. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Bu kanalımın ilk videosu. O yüzden biraz böyle endişeliyim, tedirginim. Biraz da heyecanım var tabii ki. Birçok arkadaşımın bana verdiği gaza dayanaraktan böyle bir olaya başvurmuş durumdayım. Ya umarım çektiğim videoları falan beğenirsiniz. Bu işi yapmaya karar verdiyseniz ben de size elimden geldiği kadar destek vereceğim. İlk başta e, tabii ki en önemli durumlardan bir tanesi de ne kadar para kazanıyoruz. Onun haricinde tabii ki navigasyonu kullanırken bazen navigasyonun bizi soktuğu belli belirsiz yollardan geçmek durumunda kalıyoruz. Bu yollardan geçmemek için ne yapmamız lazım? Ben bunları size öğreteceğim, bilgilendireceğim. Bu konuda ben de hata yapabilirim. Yaptığım hatalardan nasıl ders çıkartıyorum? Sakarya'dan yükleme yaptım. İlk noktam benim Afyonkarahisar. Ondan sonra Denizli. Denizli'ye uğrayacağız. Oradan Antalya. Antalya'da benim işim bitecek. Acaba beni bayramda eve çekecekler mi? Şu an onun düşüncesindeyim. Yani inşallah evimde olurum. Bayramdan sonraki ilk işinde daha böyle motive çıkıyorsun yola. Ki tır kendimin değil, ben de bir firmanın çalışanıyım. Bu firmaya nasıl girdim? Öncelikle onu anlat-, anlatacağım size. Şu an vaktim biraz kısıtlı. kırk beşimi doldurmuşum. Ama kahvem var. Ben kahvemden asla vazgeçemem. Beni bilenler biliyor. Çok fazla koşturmuyorum ama koşturmadığım halde yine iyi paralar kazanıyorum. Tabii ki siz de biliyorsunuzdur az çok. Yani kırk beş ile elli bin arası kazanıyorum diyebilirim. elli binin üstünde kazanan arkadaşlarımız var ama onlar da evlerini çok az gören insanlar. Ben biraz daha ev düşkünüyüm diyebilirim. Yani çocuğum var, biri erkek biri kız. Evli olmak ve çocuk sahibi olmak da sanırım böyle bir şey. Ne kadar uzakta olursam olayım bir an önce eve gitmek için can atıyorum. Yeri geliyor takografa bile patlatıyoruz. Aramızda kalsın.
Ben işin tamamen samimi kısmındayım. Samimi olmaya çalışıyorum. Daha çok vlog tarzı olacak. Akşam yemekleri genelde ben dolap açmıyorum. Öyle daha çok aparatif şeyler tüketiyorum. Dışarıda da yemek yiyebilirsiniz ama bu tabii ki sizin e, kazancınıza göre değişir. Ben para kazanmak istiyorum, ben para tutacağım, ileride böyle hedeflerim var diyorsanız dışarıda yemeği tavsiye etmiyorum. Çünkü şu an gayet tuzlu rakamlar. Her şeyden önemlisi, bu işi yapacaksanız öncelikle keyif alacaksınız aga. Keyfinize bakacaksınız. Yol yapacaksınız. Yeri geldi durup dinleneceksiniz. Yani tamam, tabii ki her şey para kazanmak için bu yola başvuruyoruz ama tabii ki her şey para değil. Bugün varız, yarın yokuz. Hele ki bu meslekte insan daha çok anlıyor yarının olmadığını. İki saniyenin önemini burada daha iyi anlayacaksınız. Çünkü iki saniye içinde dalgınlığınızda bir kazaya sebebiyet olabilir. Ve bu sebebiyetin sonucu yüzde seksen ölümle sonuçlanıyor. Bu iş gerçekten ciddi bir iş. Yani ben yapabiliyorsam herkes yapabilir düşüncesindeyim ben. Ama tabii ki öncelikle sabır ve özveri gerektiriyor. Yani kendine ne kadar çok verirsen o kadar çabuk öğrenirsin bu işi. Ama en başından tereddütün varsa hiç başlama derim. Ben buraya gelmeden önce kamyonet şoförlüğü yaptım, kamyon şoförlüğü yaptım. İlk tıra çıktığım zamanlarda daha böyle panik halindeydim. Kocaman bir araç ve dorsesi ayrı kontrol etmen gerekiyor. Çekiciyi ayrı kontrol etmen gerekiyor. Hele ki yağmurlu dönemlerde daha böyle kaygan olduğunu hissedebiliyorsun yani. Frene hafif dokunduğunda sanki arkadan bir şey seni iktiriyormuş gibi, hadi hadi git artık dermiş gibi bir hissiyata kapılıyorsun. Yalan değil yani. Yaptıkça öğreneceksiniz. Kullandıkça öğreneceksiniz. Ama şimdi sanki böyle bisiklete biniyormuşum gibi hissiyatım var. B sınıfı ehliyeti aldığınız zamanları bir düşünün. İlk başta böyle bir heyecanınız olur. Debriyaja basarken bacakta titremeler olur falan. Sonrasında alışıyorsunuz. Hani sanki normal günlük rutininde olması gerektiği gibi davranıyorsunuz. Aynı şekilde de C E sınıfını aldıktan sonra da ilk başta yine bir tedirgin oluyorsunuz. Biraz korkuyorsunuz.
Ama bu zamanla yol gittikçe açılıyorsunuz. Yani kendinize güveniniz artıyor. Zaten bu işte en önemli şey kendinize güvenmeniz gerekiyor. Çok fazla da güven iyi değil. Çok fazla güven de insana hata yaptırabilir. Sonuçta bakıyorsunuz ki çok tecrübeli tır şoförleri de kaza yapabiliyor. Yani bunun aslında ben benim düşüncem tabii ki bunun aslında çok fazla aşırı güvenden kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben kendim. Benim de daha öğrenebileceğim çok şey var diye düşünüyorum da. Ya otuz iki yaşındayım. otuz iki yaşına kadar öğrenebildiğimi, öğrendiğimi düşündüğüm anda aslında filmim orada bitiyor benim. Yani sürekli kendinize yeni şeyler katmalısınız. Çok fazla sektörde yer aldım. Ama artık evet diyorum, yani bu benim işim. Ben bunu yapacağım. Şimdiki planım yurt dışı. Umarım iki bin yirmi beşin başlarında bu planımı gerçekleştireceğim. Onun için çabalıyorum. Yani şimdilik kısa keseceğim. Bu kadar olacak bu video. Ama bir sonraki videolarda, ama kahvem de daha var yani. Bilmiyorum daha ne konuşsak. İlk başta yapacağınız şey kendinize güvenmeniz. Ve kendinizden ne kadar eminsiniz? Bu işi ömür boyu yapabileceğinize emin misiniz? Hiç değilse geliri iyi ama sosyal hayatı neredeyse sıfır denilecek kadar az. Yani bir asgari ücrete geçinilmiyor. Geçinilmesi neredeyse imkansız. Uzun bir süre duş alamıyorsun. Türkiye'deki dinlenme tesisleri bu konuda çok geride kaldı. Yani keşke bize daha iyi şartlar sunabilseler de biz de daha keyifli bu işimizi yapabilseydik. İlerleyen zamanlarda daha iyi şartlarımız olacak. Beni izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Gelmişken de abone olmayı unutmayın.